Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Videonun konusu tabii ki Galatasaray transfer gündemi. Transferleri konuşacağız. Birçok isim var, onları konuşacağız. Siz videoya like atarken ve tabii ki hype atıp videonun öne çıkmasına yardımcı olurken ben videoya başlayacağım. Kapakta da gördüğünüz üzere Osimhen'i konuşacağız. Önce Osimhen'i konuşacağız, sonra başka şeyleri konuşacağız. Artık Osimhen için e, transferin netleşme zamanı hemen hemen geldi, bunu söyleyebilirim. E, ben kendisiyle ilgili fikrimi aylar öncesinde de Galatasaray'dan ayrılırken de söylemiştim. Haftalar öncesinde diyelim. Videolarda bulabilirsiniz. Osimhen bence El Hilal'le anlaştı. Fakat kıtalar arası, e, özür dilerim, dünya e, kulüpler futbol e, turnuvasına katılmak istemediği için e, tatilini güzelce yaptı. E, El Hilal elenince e, bence Arabistan'a gidip takıma katılacak. Yılda kırk milyon eurodan dört yıllık yüz altmış milyon euroyu alacak Victor Osimhen. Hiç kimse de bunun için çocuğu eleştiremez. Yani e, kolay reddedilecek bir şey değil. Hepimiz kendimizi yerine koyalım onun. yüz altmış milyon euro veriyorlar size. Daha yirmi üç yaşında mı? Kaç yaşında bu çocuk yani? yirmi dört yaşında mı? Yani daha hala yirmi sekiz yaşındayken bile çok fit olacak çünkü. Eğer bir sakatlığı falan olmazsa ee, bence Osimhen oraya gidecek. Galatasaray'a gelince, yani Galatasaray konusuna gelince, Osimhen Galatasaray ilişkisine gelince ben kendi fikrimi daha önce de söyledim. Kalacak olsaydı zaten kalırdı. Burada bin kere sordular. Kalacak mısın? Galatasaray'la devam edecek misin? Anlaşma imzalayacak mısın? Odur budur. Zaten bir türlü tamam demedi. Bakacağız, göreceğiz. Zaman neler gösterecek bilmiyorum. Bilmem ne falan. Hep böyle bir dümen. E, bunlardan zaten belli oluyordu ki biraz e, buraya çok hani yüzde yüz sıcak değil. Başka şeylerin peşinde. Tabii o başka şeylerde dediğim gibi e, El Hilal çok büyük ihtimalle. Ama e, Liverpool'dan da onun dışında Chelsea'den de teklifler beklediği, onlarla anlaşmaya çalıştığı da bir gerçek. Sonuçta tabii ki Liverpool ya da Chelsea ona kırk milyon euro vermeyecek ama Liverpool'un on beş milyon euro alan forveti olmak da çok iyi bir seçenek olacak Victor Osimhen için. Ee, bakalım Osimhen kararını ne şekilde verecek ama dediğim gibi ben önceliğin Osimhen tarafından El Hilal olduğunu, daha sonra Premier Lig'den gelecek teklifler olduğu, daha sonrasında Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Bunu tekrar belirteyim. Kendisini Galatasaray formasıyla izlemeyi tekrar çok isterim. Ee, inanılmaz bir katkı verdi Galatasaray'a. Daha iyi bir takımın parçası olsa, daha savunma yapmayı bilen bir takımın parçası olsaydı Avrupa'da da bizi çok yukarıya taşırdı Victor. Ama e, maalesef buraya kadar Avrupa'da bir yol alamadık. Korkunç bir maliyeti var. O yüzden Galatasaray alsın mı almasın mı hep onu düşünüyorum. Bu inanılmaz maliyetinden dolayı Victor Osimhen'in ama bakalım e, yönetim de çok istekli, çok ısrarla onu istediğini söylüyor. Şimdi o olmazsa ne olacak ona bakalım. O olmazsa atı alan Üsküdar'ı geçmek üzere.
Gittiğimiz her aday başkasına gidiyor. Örneğin en basit örneği işte Jonathan David. elli kere burada söyledik, gidin alın gidin alın. İşte bak Juventus aldı. Bu kadar basit. Çünkü bırakmıyor büyük kulüpler, anında çat diye alıyor. Belki birinci forvet olarak, belki ikinci forvet olarak ama kesinlikle başkasına bırakmıyorlar. Alıyorlar yani. O yüzden de yani geç kaldığın an ee, maalesef iş bitmiş oluyor. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. İnşallah Victor Osimhen de e, geç kalmamış oluruz sevgili arkadaşlar. Şimdi kaleci pozisyonuyla ilgili her dakika haber, her dakika haber. Herkes bir şey yazıyor, söylüyor, bir şey yazıyor, söylüyor. Şimdi bir Lucas Perri, Lyon'un kalecisiyle ilgili Galatasaray'da gene çok yazılıyor. Bu ilginç bir şekilde e, Lucas Perri, Brezilyalı kaleci, e, Avrupa'da da çok yazılıyor Galatasaray'a, Lyon'un kalecisi. Yani dediğim gibi ben ortada bir kariyer göremiyorum. yirmi yedi yaşındaki oyuncuda yani Lyon'dan başka hiçbir şey yok. Lyon'da da öyle aman aman bir performans da ben göremedim. Onu da söyleyeyim. E Lyon'dan önce oynadığı işte Botafogo, Botafogo yani Brezilya'daki takımlar. Bir kere Brezilya milli takımında oynayamamış. Ben öyle ekstra bir kalecilikte yani izlediğim zaman öyle ekstra hiçbir şey görmüyorum. Bir tek ekstra boyu uzun. bir doksan yedi bir adam. Ne yapayım abi ben basketbol takımına mı alacağım yani? Boyu uzun diye sırf kaleci mi transfer edilir? Yani pivot aramıyoruz basket takımını. Ben bunu istemem. Yani bu, bu adaylar içerisindeki en kötü kaleci. Hiçbir şekilde istemem. Hiç kimseyi de bu isimle ikna edemezler. Onu da söyleyeyim yani. Galatasaray'da gerçekten bak elli tane adamın ismi yazılı çizildi. Yazılanlar çizilenler çok güzel kalecilerdi. Çok doğru isimler vardı. Ee, Petrovic ismi gerçekten Sırp kaleci. Çok iyi kaleci. Lunin mükemmel kaleciydi. Alisson Alisson dediler. Mükemmel kaleci. Tartışılabilir mi yani? Iñaki Peña iyi kaleciydi yani. Güvenilir, güvenebilirsin Peña'ya. Ama ne hikmetse arkadaş ben anlamadım. Ee, hiçbir tanesinden olumlu sonuç alamıyoruz. Hadi daha şu an transfer döneminin işte başları, daha takım toplanmadı, o toplanmadı. Ama yani bizde öyle bir şey oluyor ki takım toplanıyor. Türkiye kampı bitiyor, Avusturya kampı her sene Avusturya kampı bitiyor. Gene hazır değil, gene yok, gene bekliyoruz, gene bekliyoruz. Ya bu kadar uzatılacak bir şey değil abi. Victor Osimhen'e verilecek bütçeden, ayrılan bütçeden dolayı Galatasaray transferde elini kolunu bağlamış, hiçbir şey yapmadan bekliyor. Abdullah Kavukçu denen adam yönetici işte bilmiyorum başkan vekili miymiş bir şey yani Galatasaray'da. Ee, işte yok İngiltere, Londra'ya görüşmeye gitmiş, oradan geçmiş Fransa'ya da oradan geçmiş. Ne yaptın abi? Ne, niye hiç kimse bir şey anlatmıyor? Babanızın malı mı ya Galatasaray? Niye anlatmıyorsunuz? Her sene kombineyi ben alıyorum ya. Her sene Digiturk'ü ben alıyorum abi. Her sene formaları ben alıyorum. Storeları ben boşaltıyorum tek tek gidip gidip. Hepimiz gidip eşimize dostumuza bir sürü şey alıyoruz. E transfer işte bilmem ne Fransa'ya gitti de e, İngiltere'ye geç, sonuç sıfır.
İşte biraz daha sonuç alamazsak ben de diyorum ki Atalan Üsküdar'ı geçmiş olacak. Sonra o adamları izle, televizyondan izleyeceğiz gene. Sen de çürük çarığı gidersin. E, yani çok meşhur laf abi. Pazara sabah giden iyisini alır, akşam giden çürüğünü alır ya. Bu kadar basit. Sen de çürük çarık ne varsa en son onu alırsın. Bir kaleci almak bu kadar mı zor abi? Yani geçen sene bile diyorlardı on milyon maaşlı kaleci, o seviyelerde kaleci, on milyon maaşlı kaleci Alisson falan işte abi, alsana o zaman. Andres Ter Stegen'in bile adı geçiyor abi. Ter Stegen'leri, Mer Stegen'leri gidene kadar alsana abi şu Petrovic'leri, Metrovic'leri. Manyak manyak isimler abi. Ne yapayım abi ben Neuer'i, Neuer'i. Gelmiş otuz yedi yaşına. Muslera'yı ben niye bıraktım o zaman? Yann Sommer'in adı geçiyor abi Galatasaray'da. Manyak mısınız siz abi? Herif otuz yedi yaşında. Muslera'yla yaşıt. Muslera'yı niye bıraktık biz? Ya madem otuz yedi yaşında kaleci devam edecekti, Yann Sommer yerine Muslera kalsaydı yani. Yann Sommer'le, Van Sommer'le bak. Veya Ter Stegen. Şimdi Ter Stegen, Ter Stegen koca bir kaleci yani. Dünyaca ünlü kaleci. Belki bugün hani liste yapsan dünyanın ilk beşine girer. Ama bitmiş abi. Bitmiş. Yani artık kalmamış Ter Stegen, Mer Stegen. Ben onu ne yapayım abi otuz dört yaşında? Günü kurtarırsın. O da o sakatlanmazsa yani. Sakatlığı yoksa günü kurtarırsın. Bir sene sonra otuz beş yaşında abi. E şeye geçiyorsun. Ee, geçen kim işte söyledim, Yann Sommer gelmiş otuz yedi yaşında. Alisson Becker otuz üç yaşında. Yani Galatasaray taraftarı bunları istemiyor ki. Ben ne yapacağım abi otuz dört yaşında, otuz beş yaşında adam. iki sene sonra ben gene kaleci, kaleci peşine düşeceğim. Ya Petrovic işte neyse üç beş alacaksın. Bak herif Sunderland'e gitti diyorlar. Yazık yani. Sunderland kim abi? Sunderland kim? İngiltere'nin köy takımı. İngiltere'nin köy takımı alıyor, sen alamıyorsun abi. Bu kadar basit. Ömrünüzde Sunderland diye bir Avrupa'da bir takım duydunuz mu? Bir kere bir Avrupa Ligi'nde duydunuz mu? Şampiyonlar Ligi'nde duydunuz mu? Siktir et lan Şampiyonlar Ligi'nde. Konferans Ligi'nde duyan var mı ya? Onu bile anasını satayım o, o alıyor. Bırakmasan abi onu. İyi, iyi, iyisini sen alsana. Ver işte üç beş neyse al. Tutturmuşuz Osimhen de Osimhen. Abi herif gelmiyor. Gelse gelirdi. Bu saate kadar gelirdi işte. Söylüyoruz abi yani. Bunu analiz edebilmek için çok zeki olmaya gerek yok ki. Herif El Hilal'in teklifini reddedemez yani, kırk milyon euroluk bir teklifi. Tamam işte dinlendi, tatile gitmedi, tatil yaptı. O Amerika'ya o turnuvaya gitmedi. Turnuvadan dönsün, bence oraya katılacak. Yani bunu bu kadar evelemeye gevelemeye gerek yok ki. Yok gelir mi? Yok bilmem ne mi? Yok o mu? Yok bu mu? Git abi al. Boniface'i al Leverkusen'den. Boniface dediğin bugün Real Madrid'de oynamazsa adam değilim ya. O yetenekli adam. Git parasını ver al. Madem altmış altı milyon Osimhen'e verecekse kırk milyon ona verelim. Gelmiyorsa. Ya bunun hesabını kitabını biz mi yapalım? Madem bu kadar paramız var, o zaman kırk milyona git Boniface'i al. yirmi milyonu da Petrovic'i al abi kaleye. Lunin'i al ya. Bu kadar yani.
Bak sonuçta bazı adamlar, bazı markalar, tamam mı? Kendi marka değerinden gerek gerekse gördüğü kalit, gördüğü klastan çıkmak istemiyor. Bak şimdi Kepa Arrizabalaga'ya ne dediler Chelsea'nin kalecisindeki? Arsenal seni Arsenal'den teklif geldi ama Arsenal ne dedi? Bak biz seni ikinci kaleci olarak alacağız. Ligde oynamayacaksın. Şampiyonlar Ligi'nde oynamayacaksın. Oynayacaksın F A Cup'tır, bilmem ne Cup'tır. Community Shield'tir, zarttır, zurttur. Adam oraya gitti bak sana gene gelmiyor. Şimdi buna göre değerlendireceksin. Bak Lunin'i istiyor musun? Herif ne demiş? Ben Real Madrid'den ayrılmak istemiyorum. Benim ben Galatasaray, Beşiktaş bilmem ne falan değil derdim yani. Ben Real Madrid'den ayrılmak istemiyorum. Kulübü verseniz demiş gene gelmeyeceğim. Şimdi manyak gibi ısrarla illa bunlara gitmenin, bunları zorlamanın lüzumu yok ya abi. Chelsea dediğin takım bak altı tane kalecisi var ya. Kadro dışı bıraktığı adamı alamıyorsun abi. Ondan sonra da burada iyi bir şey ne söyleyelim işte. Söyleyemiyorsun yani. Bir kaleciyi bitiremiyorsan abicim bak otuz transfere ihtiyaç yok bak. Kaleci, stoper, sağ bek üç, bir tane orta saha dört, bir forvet beş. Yani şu beş adamdan bir alın bitirin ya. Stoper stoper yok sağ bek sağ bin kere aynı şeyleri konuştuk abi yani. Konuşulan isimler hep aynı yani. Zaten alacağın adamlar da bunlardan biri olacak. Bunlardan daha düşük seviyede adam alırsan kusura bakma yani bu taraftar da seni rahat bırakmaz maçta yani. Çünkü istediğin verimi alamazsın. Galatasaray'a yedek stoper diye bir salaklık olamaz. Yedek stoper. Yedi, nedir abi yedek stoper? Davinson'la Abdülkerim her sene sana altmış tane maç nasıl oynasın? Adamların da eline koz veriyorsun. O da diyor ki ulan altmış maçtır ben oynuyorum. Tabii hata yapacağım. E bu sefer iş buna dönüyor. Veya fiziksel yıpranmalar başlıyor. Veya sakatlıklar başlıyor. Akıl var, mantık var abi. altmış tane maç mı oynayacaksın hocam sen? kırk beş tanesini Davinson oynasın ama on beş taneyi de öbür adam oynasın yani. O Davinson kadar oynasın, iyi oynasın. Şimdi bak eldeki yedekler Nelson'u kulüp gönderecek belli. Cuesta'yı gönderecek belli. Metehan'dan futbolcu diye bahsetmem bile zaten göndersinler gitsin. O ayrı. Abi bak bu iki çocuğun yani Abdülkerim'in ve Davinson'un yedeği yok. Onlara, onlara bir şey olursa çıkıp oynayacak, güvenilecek adam yok. E bu ikisi sana robot değil ki. Hala e, şu üç milyon şunu alalım, iki milyonu şu, öyle bir şey yok abi. Forvet'e altmış altı milyon vermeyi düşünüyorsun. Def stopere üç milyon. Abi böyle saçma kadro kurulur mu? Stopere saçma sapan adamların isimleri geçiyor. Muhammed Salisu. Salisu kim abi? Kendi takımında oynayamayan adamı ben ne yapacağım? Monaco'nun yedeğine gitti. Manyak manyak şey, laflar yani. Yani gerçekten düşünmek istemiyorum. Ne yapayım abi ben onu? Kendi takımı oynatmıyor abi. Biz niye alalım onu? Şimdi Lucumi mi? Lucumi mi? Nasıl telaffuz ediyorsun bilmiyorum. Kolombiyalı çocuk. Ya gel, o, hakikaten çok met ediyorlar. Çok övüyorlar. Bilmem ne. İşte Premier Lig'den teklifler olduğu falan söyleniyor. Juventus istiyormuş falan. Ya, yani bunlar Türk basınının söylediği değil. Yani gerçekten Avrupa basınında yazan şeyler yani. Şimdi bak iyi futbolcu bak nasıl haberleri çıkıyor. Ben ömrümde Salisu'nun Monaco'lu oyuncunun bir tane bir yere transfer haberini duymadım abi.
Abi bu alınır mı abi Galatasaray'a? Uslanmıyor musunuz? Jakobs'u görmediniz mi abi? Cuesta'yı görmediniz mi? Ndombele'den ders almadınız mı? Serge Aurier'den ders almadınız mı? Frankowski'den de mi akıllanmadınız? Jelert'ten de mi akıllanmadınız? Bu kadar paraları günah değil mi abi bunlara veriyorsun? Bak on milyon, beş milyon, beş milyon ona yapılacağına git abi on beş milyona Pavlovic'i al Milan'dan. Sağ beke Semedo'yu getir. Git Sacha Boey'i geri getir. Bitsin abi. Ne, şimdi bak bilmiyorum doğru mu değil mi ben de bilmiyorum. Ben Galatasaray yönetimi böyle yapıyor da demiyorum. Böyle yapılmaması lazım diyorum zaten. Şimdi şöyle bir şey izledim. Sacha Boey'e dört buçuk milyon euro mu ne istiyormuş? Galiba ya bilmiyorum böyle bir şey. Galatasaray'da iki buçuk milyon mu ne teklif etmiş? Bir şeyler bir şeyler. Abi ver al. Bak onu almadığın zaman Frankowski'ye sekiz milyon veriyorsun. Jelert'e on milyon veriyorsun. üç buçuk milyon maaş Serge Aurier denen çöpe verdin. Bak bunlara daha çok veriyorsun. Ha ben Sacha Boey'i mi aldım? yedi senelik kontratını yaparım. iki bin yirmi beşteyiz. iki bin otuz ikiye kadar kontratını yaparım. Kafam rahat eder. yedi sene benim sağ bekim belli abi. Sakatlığı bilmem nesi olursa o da Allah'tan artık ona yapacak bir şey yok. Ama normal şartlarda ben alırım. on sene, yedi sene pardon özür dilerim adamı oynatırım. Giderim Pavlovic'i alırım abi. Koyarım önüne yedi senelik kontrat. Tamam abi yedi sene benim stoperim belli. Ya bu bu kadar mı zor yani? Biz saçma sapan şeyler yapıyoruz maalesef bazen. Ve o yüzden istediğimiz noktalara Avrupa'da özellikle gelemiyoruz. Maalesef gelemiyoruz. Ee, şimdi şey size transferleri aktarırken az önce önüme de bir son dakika haberi düştü. Allan Saint-Maximin'in Fenerbahçe ile ilgili inanılmaz bir iddiası var. Fenerbahçe'de bana zorla doping yapmaya çalıştılar diyor. Ah. Hadi Fenerbahçe şimdi bunu yalanlasın. Olacak iş değil yani. Şimdi bakın haberi size e, tam açmaya çalışıyorum. Bir saniye açabilirsem okuyayım Allan Saint-Maximin'in doping iddialarını. Sevgili arkadaşlar bulmaya çalışıyorum. Akılla mantıkla açıklanacak bir şey değil bu tabi. Bakın şimdi size haberi okuyorum. Fenerbahçe'de oynadığı dönemde kendisine doping yapmak istenildiğini iddia eden Maximin, Mourinho şampiyon olmak için her şeyini verdi. Ama ne yazık ki etrafında çok karmaşık olan bir şey var. Fenerbahçe'nin şampiyon olamamasının nedeni futbol dışı etkenlerle kulübün çevresinin kuşatılmış olmasıydı. Hatta bir noktada bana doping yapmaya bile kalktılar. Devam ediyorum. Bu konu hakkında kesinlikle konuşulmaması için tehdit edildiğini söyleyen, bu konu hakkında konuşulmaması için tehdit edildiğini söyleyen Allan Saint-Maximin şu sözlerle cümlelerini noktaladı. İnsanlar bunları bilmiyorlar. Bunları açık açık konuşamıyorsunuz. Çünkü sizi tehdit ediyorlar. Eğer konuşursanız sana şunu şunu yaparım diyorlar. Bazen futbolu aşan konuların içinde buluyorsunuz kendinizi orada maalesef.
Allan Saint Maximin sosyal medya hesabından daha sonra şu ifadeleri paylaştı. İşlerin çığırından çıktığını görüyorum. Açıklamamda kulübün etrafındaki kişilerden bahsettim. Hastalandığında neredeyse doping sayılan bir tedavi yapılacaktı. Sağlık ekibi hangi amaçla bunu yapacaktı bilmiyorum. Sonlar biraz kıvırmış gibi sanki. Yani sanki baştan böyle Fenerbahçe'de bunlar oluyor demiş de sonradan da biraz kıvırmış gibi. Şurayı bir kere daha okuyalım. İnsanlar bunları bilmiyorlar. Bunları açık açık konuşamıyorsunuz çünkü sizi tehdit ediyorlar. Eğer konuşursan sana şunu şunu yaparım diyorlar. Bazen futbolu aşan konuların içinde buluyorsunuz kendinizi orada. Şimdi bundan sonra Fenerbahçe ya açıklama yapacak ya da maalesef UEFA göreve. Bu burada bu nasıl bir cümle yani, ben anlamadım. Adamın bir bir sporcu, profesyonel, profesyonel futbolcu bir röportajında çıkıyor diyor ki Fenerbahçe'de bana doping yapmaya çalıştılar. Ya iftira atıyor. Bu çok aşağılık bir şey. Ben, bence yani inşallah da iftiradır yani, Allah korusun. Yok Fenerbahçe bana doping yapmaya çalıştı falan. Garip çünkü bir ifade. İnşallah yalandır. E doğruysa bunun araştırılması lazım abi. Galatasaraylı futbolcular saçlarını sarıya boyuyor diye doping yapıyor dediler abi. <laughs> Buna inandılar yani. Yani böyle bir, madem öyle o zaman buyurun işte araştırın al. Şimdi bu, bakın bu konu kapatıcı, kapanır yani maalesef. Böyle inanılmaz çılgın bir e, durum var. Bakalım arkadaşlar. Eee İlginç bir e, son dakika oldu. Ben bunu, bu videoyu size akşam gece saatlerinde çekiyorum. Yarın yani ayın beşinde paylaşacağım. E, onu da söyleyeyim. Sadece şimdilik önden hazırlamaya çalışıyorum ki e, aldığım transfer haberlerini e, çok eskimeden hani öğrenir öğrenmez bu videoları yapayım diye sevgili arkadaşlar. E, izleyen arkadaşlar için şunu tekrar rica edeyim. Like atmayı unutmasınlar lütfen, unutmayın. Hype atıp e, videoyu da öne çıkartmayı da unutmayın. Bu da çok önemli bir şey oluyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Zaten yorumlarda karşılıklı konuşmuş oluyoruz. Bazı arkadaşlar da çok eleştiriyor beni böyle çok bazen, çünkü yönetime falan çok o ya da Okan Buruk'a çok sert konuşabiliyorum. Tabii ki hakaret makaret asla yok. Eleş, sert eleştiriler olabilir. Ama e, hakaret asla olamaz. Eee çünkü mesela şu anda da şu videoda da olduğu gibi hala bir kalecimizin olmaması, halen bir forvetimizin olmaması beni delirtiyor. Üstüne üstlük senin forvet hattından bir adamın geçen seneyi sakatlığından dolayı boş geçirmiş. Bir tanesi ben takımdan ayrılmak istiyorum diye gitmiş başka bir takımla anlaşmış. Como'yla, Morata'dan bahsediyorum. Bir tanesi de seni şampiyon yapmış, o da gitmiş. Bomboş hücum hattı şu an. Ve biz hala bekliyoruz. Bakalım sevgili arkadaşlar ee, neler olacak ee, gelecekte inşallah iyi şeyler olur. Videodan bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.